Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Anadolu İsuzu hissesinin teknik analizini yapacağız. Arkadaşlar başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Söyleyeceğim hiçbir şey al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi içermiyor. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar Anadolu İsuzu hissesini orta vadeli olarak inceliyorum. Orta vadede daha iyi bir görüntü veriyor bana. O yüzden orta vadede inceleyeceğim. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz şu ortada çizdiğim ikinci trend çizgisi. Bu hisse buna değmiş durumda. Benim tahminim, benim görüşüm olarak dediğim gibi kimseye bağlamıyor. Bunun tekrardan şu alt trende gelip yoluna devam edeceği kanaatinde. Neden böyle düşünüyorsun diye sorarsanız, ki bu iyi olanlar aslında, böyle olması daha güzel. Belki ufak bir yükseliş yapabilir. Fakat ben kendi şahsıma bunu istemiyorum. Çünkü görüyorsunuz şurada çok hızlı yükseldiği zaman çok hızlı düşmüş. Bu sizin stoplarınızı patlatacaktır ve belki de zarar etmenize neden olacaktır. Ben bunu istemiyorum. Bunu da görmüyorum zaten. Şimdi neden bunu görmediğimi açıklayayım size. Arkadaşlar bakın, eğer siz bir üst kanala taşıyacaksanız hissenizi, hisse olarak konuşuyorum yani, bunu birkaç kere denemiş olmanız lazım. Yani bu bir üst kanaldaki trend çizgisini bir duvar olarak düşünün. Bu duvarı birkaç kere böyle bir deneyip sağlamlığını test edebilmeniz lazım. Şimdi onu hemen açıklayacağım. Şimdi şurada görüyorsunuz değil mi? Şurayı görüyorsunuz. Çizdim, daire içerisinde aldım arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorsunuz 1, 2, 3 diyebiliriz. Dördüncü de kırmış. Tekrardan düşüp bu sefer test etmiş yukarıları ve tırmanmış. Şimdi burada zaten 3-4 kere vurduğu zaman burada bize bir sinyal vermiş. Bir de çıkmış tekrardan geri düşmüş. Yani yükseleceğinin aslında bize sinyalini vermiş. Şimdi buraya bakıyorum. Şu anda henüz böyle bir şey yok. Bu ilk testi ki burada kısa bir vade içerisinde orayı test etmiş. Bu şu anda ilk testi. Bakacağız. Aslında benim görüşüm bu. Çünkü bakıyorsunuz şuradaki yükselme eğilimiyle aslında şuradaki yükselme eğilimi hemen hemen birbirine benzer. Eğer ilerleyen zamanlarda bakacağız, burayı tekrardan şöyle Aşırı yükselmenin olduğu yerdeki gibi zorlarsa ben bunun analizini tekrar yapar atarım veya bir fotoğraf veya hissenin analizinin altına bir yorum olarak bunu yazabilirim. Ama benim şu anda düşüncem bu. Çünkü bakın buradaki hareketler birbirine benzer hareketler ki olması gereken de budur. Kısa vadeli bir hisse değil zaten. Trade etmeye çalışırsanız edemeyebilirsiniz çok becerikli değilseniz eğer. Ama yine de size kalmış. Dediğim gibi al sat tut demiyorum. Bu tamamıyla kendi şahsi düşüncemdir. Fakat burada önemli olan bir kimisi diyor niye bir değer vermiyorsunuz? Yani aslında burada verilecek pek bir değer yok. Bakayım, verilmesi gereken değer aslında tahminim olarak şöyle bir 17.90 veya 17.60. 17.60 daha mümkün olabilir. Daha iyi olabilir. 17.60'ın altında zaten eğer bir stop belirleyeceksek 17.60'ın altı stop patlar. Ama günlük kapanışta. Günlük kapanışta 17.60'ın stopu onun altı hayalleri bitirebilir günlük kapanışta. Dediğim gibi saatlik bunun altına düşer çıkar. Bunlara pek takılmayın ama baktığınız gün aşırı kapanış yapıyor 17.60'ın altında. Biraz temkinli olmakta fayda var diyorum ben. Arkadaşlar herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.